Hop, Kanal Babata'dan herkese selam arkadaşlar. Dinlendik ve uyandık. Ne yapıyorduk? Sizlere odalar yapıyorduk. Black Death'le beraber. Geleyim mi Black Death? Senin orası bitti mi?
Gel abi sürpriz bitti.
Evet, Black Death'in bir sürprizi varmış. Ve akvaryum.
Akvaryum.
Dev bir akvaryumumuz var arkadaşlar. Harika olmuş ya. Süper olmuş. Evet.
Ben bunu daha yapacağım ya. Biraz eksikleri var.
Dinlenme odamıza <laughs> geldiğinizde bunu yapmayın. Bak, bunu yapmayın. Ölürüz.
Evet, bunu yapmayın işte.
Hepimiz ölürüz. Yapmayın bunu. Günahtır ya. Parkeler kalktı birader.
Böyle parkeler koyacağım bir dakika. Ben burayı daha çok geliştiririm. Ben çok güzel yaptık ya. Ben bayağı geliştiririm ya. Çok şey yapacağım ben. Buraları değiştireceğim hep.
Bu arada arkadaşlar yine her videoda hatırlattığımız gibi burayı sizlere açtığımız zaman lütfen gelip de ya şaka olsun diye biz burayı dağıttık mı attık yapmayın. Bizi trollemeye de kalkmayın. Hepimizin beraber oynayacağı bir yer yapıyoruz. O sebeple lütfen ama lütfen ne yapıyorsunuz? Geldiğinizde sadece açtığımız yerleri izleyin. Zaten videolarda nasıl yapacağınız, nasıl izleyeceğiniz, nasıl gireceğimiz her şey var. Kırmızıları takip ediyorsunuz. Kırmızılar her zaman size ne yapıyor? Yol gösteriyor. Kırmızı gördüğünüz yer kırmızı halı olur. Kırmızı blok gördüğünüz yer bizim zaten üzerinde çalıştığımız yerler oluyor. Ekstradan daha önceki videoda Black Death'in dediği gibi eğer siz lav tarzında blok koyduysanız
Evet. Bakın geliştirme bloğu bu. Aa, geliştirme bloğu bu.
aynen burada hala devam ediyor gelişmelerimiz. Bunu unutmayın. O sebeple bunları gördüğünüz zaman ha, burası daha eklenecekmiş deyin. Dediğimiz gibi server'ı herkese açık hale getireceğiz. Ama biz server'ı açık hale getirdiğimizde eğer burada yapılara zarar verirseniz maalesef server'ı dışarıya kapayacağız. Videoyu biz yine çekmeye devam edeceğiz. Abi kapasana, ölüyoruz.
Ama bize ait.
Aynen. Bu sefer sadece izlemek zorunda kalacaksınız. Biz sadece izleyin değil, siz de bize eşlik edin istiyoruz. O sebeple lütfen serverımızda hiçbir şeye zarar vermeyin. Ha dediğim gibi daha önceki videolarda dediğim gibi bize not yazabilirsiniz. Notlarınızı okuruz. Hatta bunu
Mesela şu tabelayla bize şöyle güzel bir mesaj bırakabilirsiniz.
aynen öyle. Mesajınızı videoda da okuruz. İsminizi de yazabilirsiniz. İsminizi de okuruz. İstiyorsanız kanal...
Mesela bunun gibi bir mesaj.
Aynen. İstiyorsanız kanalınız varsa kanalınızın reklamını da yapın. Bedava size reklam işte. Hiçbir şekilde okumama ya bu reklamını yapmış. Cart curt yapmayız yani.
Ama tek şart, ama reklam için tek şart lütfen adminlere yapmadan önce belirtin arkadaşlar, reklam gibi bir şey yapacaksınız.
Aynen. Zaten dediğim gibi çok kötü şeyler yazmadıktan sonra sorun yok arkadaşlar.
Bizim de haberimiz ama izin veriliyor.
Yani küfür vesaire.
Evet, ama izin veriyoruz yani reklama.
Onları görürüz zaten.
Sadece biz yetkililere söylerseniz iyi olur.
Aynen öyle. Dediğim gibi küfür yazarsanız sadece yazmış olursunuz. Hiçbir şekilde mesajlarınız okunmamış olur. Şimdi ben bu odaya devam ediyorum arkadaşlar.
Benim burası bitti.
Tamam.
Abi şuraları ben hep değiştireyim ya. Hep tahta kalmış.
Bu odayı elleme. Bu odayı ben yapıyorum.
Yo, senin odayı ellemeyeceğim ya kendi.
Tamam tamam bırak. Tamam. Hala onları niye yıktın? Dur tamam ben orayı halledeyim. Yok. Tamam bırak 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 artık. Çiçeği al.
Abi ben böyle taş mı dursun etraf kötü ya.
Ya yapacaktım işte, ben onlara uğraşıyorum, öğrenmeye çalışıyorum hem. Hacı ya burayı ben yapayım ya. Gözünü seveyim ya.
Abi bir dakika, aklıma çok iyi bir tane bunu yapacağım gideceğim bir dakika. Aklıma çok iyi fikir geldi.
Aa, ben başka o zaman. Ben başka odaya başlıyorum o zaman. Buraya bir o yer ya, kapı açıyorum o zaman.
Abi ne odası?
Bir odada abi ne yapacağız? Burada kalacak mı adamlar?
Evet. Dinlenme odası yapmıyoruz mu abi?
Tamam dinlenme odası. Buradan kalktılar bir daha geri mi dönecekler?
Ben burayı yapacağım. Ben buraya şey yapacağım abi.
Black Death.
Tamam abi.
Gözünü seveyim. Ben neyle uğraşacağım? Her yeri sen yaparsan öteki tarafa yollamıyorum.
Hayır abi ben sadece buraya yapacağım.
Burayı yapmıyor.
Buraya yapacağım.
Tamam ben o zaman gidiyorum. Yan tarafa.
Hayır abi sana şey yapıyorum. Buraya bir şey koyarsın diye yaptım.
<laughs> Tamam ne koyayım buraya? <laughs>
Tabela mesela koyabilirsin.
Tamam bakayım. Tabelalar nerede ki? Allah bir dur bir dur bir dur. İnsan evladı bir dur.
Abi böyle güzel oluyor.
Dur bir dur lan bir dur.
Abi böyle çok güzel oluyor.
Ya yan yana neresi kız?
Baksana güzel oldu tamam. Güzel olmadı mı? Güzel olmadı mı?
Ya adam mesela bak benim demek istediğim. Bak bekle. Oğlum niye yaptın lan?
Abi şu beyazlardan koyak kötü görünüyor.
Tamam. Allah'ım tablomu da kırdı. Her şeyi kırdı ya. Oğlum Black Death var ya.
Ya ben iyilik için burada çabalıyorum.
Ya bırak iyilik için ben bir şey yapıyorum. Hiç emeğe saygın yok ya. Zaten bilmiyorum oyun oynamayı. Ulan bak buraları da keseceğim diye uğraşacağım ya. Black Death'le her neyse kesmeyeceğim lan Black Death'le kavgamızı.
Abi, abi beyaz blok koyuyorum beyaz blok.
Ay senin bloğuna da. Git artık git.
Abi bu ne
Fener.
<laughs> abi?
Fener. Ya adam yaptığı her şeyi kırıyor ya.
Abi yine abi bak ben bunu niye koydum?
Her.
Buraya bir şey koy diye.
Ya abi her yer tablo mu olacak? Ne bu böyle ya?
Televizyon yapalım.
Arkadaş ya vallahi.
Abi televizyon yapayım mı?
Yapma.
Ah arkadaşlar.
Abi nasıl?
Buraya da notumu yazdım. Geldiğinizde okursunuz arkadaşlar. Silmek isterseniz silersiniz. Ah televizyon yapmış. Kapkara bir şey. Kara bir kutu koymuş. Buna televizyon diyor arkadaş. Buna televizyon diyor.
Hı.
Bak benim burada yaptığım öteki feneri de sökmüş. Bu çocuk var ya, servet düşmanı bu çocuk. Bu çocuk servet düşmanı arkadaşlar.
Abi bak müzik çalıyor.
Hani nerede çalıyor?
O çalıyor.
Bak sana ne yazdım dedim. O sırada da adam ne yazmış buraya ya. Vay arkadaş ya. Hadi şimdi bu odada son rötuşları yapalım abi.
Abi baksana ben tabelamı renk yapabiliyorum.
Ne güzel.
Bak.
Nasıl yapıyorsun onu?
Bak pembe yapayım mı? Pembe bak. Pembe oldu.
Benimki siyah olsun. Ya da beyaz olsun.
Abi karar ver.
Tamam. Tamam, burada son rötuşları yapalım, bu bölümü bitirelim. Bak tavanı bana bırak şu an. Tamam mı?
Tamam mı?
Bence oldu. Bence oldu tavan. Çok otantik oldu.
Bak. Oo çok güzel yapmışsın abi.
Hadi.
Hatta buna şöyle cam ekleyek mi? Daha güzel olur bence.
Olur.
Güzel oldu bayağı burası.
Bence de güzel oldu. Arkadaşlar burası dinleneceğiniz alan. Şimdi biz burayı daha da geliştirmeye çalışacağız.
Abi bir dakika.
Bir dakika uçtu da.
Bakın burada balığımız yok. Ben buraya balık ekleyeceğim.
Adam oraya balık ekleyecek ama bundan sonraki videoda. Hadi veda edelim Black Death.
Bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.